Merhabalar TEKNOKAZANC ailesi, bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, airdroplardan kazanmaya devam. Şimdi kanıtlı bir örneğini videonun geri kalan bölümünde göreceksiniz. Günde birkaç kere şöyle parmaklarımızı oynatarak kazandığımız Notcoin'leri bugün saat üç Türkiye saatiyle üç itibariyle Binance borsasında çıkar çıkmaz sattık ve iki yüz on üç doları cebimize aldık. Bunu birazdan kanıtlarıyla göstereceğim ve buna benzer yine bir Telegram uygulamasını anlatmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar bu videoyu izleyip videonun altına yorumda bulunan Telegram, Telegram grubumuzdaki ismini yazan arkadaşlarımızdan iki kişiye toplamda yirmi beş dolardan elli dolarlık çekiliş bir sonraki videoda canlı canlı arkadaşlar sizinle paylaşacağız. O yüzden kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Abone olun ve Telegram grubumuza gelin çünkü çekilişlere devam edeceğiz. Airdrop'tan gelenlerin bir kısmını siz TEKNOKAZANC ailesiyle paylaşmaya devam edeceğiz. Hazırsanız iki yüz on üç doları nasıl kazandık, ne yaptık da kazandık onu anlatalım. Evet arkadaşlar, videonun başında da söyledim. iki yüz on dolarlık bir airdrop'ta kazanç sağladık. Bununla ilgili altı gün evvel Notcoin ile ilgili bir video çektim. Bu videoyu bir küçük biraz tekrardan hatırlayalım. Dikkatlice izleyin arkadaşlar.
CoinMarketCap'e baktığımızda market cap değeri en yüksek olan meme tokenlere baktığımızda işte Dogecoin, Shiba, Pepe gibi coinlere baktığımızda hani adetsel olarak en yakın olan Dogecoin ama bir Dogecoin şu anda değeri on beş sent civarında. Hadi bunun değerine ulaşamadığını farz edelim. Şurada bir hesaplama yapmıştım arkadaşlar. yüz üç trilyon, şöyle yapalım. yüz üç trilyon toplam arzı olan, maksimum arzı olan bir tokenin acaba fiyatı ne olabilir? Tahminim sıfır nokta, şöyle yüz üç trilyon yazalım tekrardan, çarpı sıfır nokta sıfır üç olursa arkadaşlar üç yüz on milyon civarında bir market cap hacmine ulaşacak ve şu anda üç yüz on milyonla yaklaşık hani neye geliyor? İlk iki yüz token arasına girebilir ki benim tahminim ilk iki yüz token arasına gelebileceğidir. Yani minimum benim tahminim e, sıfır nokta sıfır üç sentlerde olacak. Elimizdekileri on sekiz bin tane eğer bu fiyatta satabilirsek arkadaşlar ne yapıyor? elli dört dolar ki benim öngörüm en az burada bir kırk beş elli dolar alabileceğimiz ama ilk yüz token arasına girerse yani dört yüz beş yüz milyon market fiyatına ulaşırsa o da yaklaşık arkadaşlar sıfır nokta sıfır beş demektir. Elimizdekileri de satabilirsek on sekiz bin doksan yüz dolar. Hiç yüz dolar maksimum hedef koydum. Minimumda hani üç sıfır nokta sıfır üçlerde olabileceğini, ilk iki yüze rahat gireceğini, ilk yüze de girerse de bu rakamlara ulaşabileceğini söyledik. Peki acaba Toncoin, e, Notcoin kaçıncı sırada market cap'e girdi ve değeri ne? Arkadaşlar şurada ekranda da görüyorsunuz. Bakın doksan beşinci sırada, şurada gördüğünüz doksan beş ilk yüze girdi. Ve ilk yüze girdiğinde de beklediğimiz fiyatın çok üstünde bir rakamlardan açıldı. Ve şu anda da değeri sıfır nokta sıfır yedi sentlerde. Peki biz ne yaptık? Notcoin'de neler yaptık da ne kadar kazandık? Kanıtlarıyla göstereyim arkadaşlar. Şöyle Twitter'da falan şu kadar kazandık, şu otlu bu otlu falan yalan şeyler yok. Bizde neyse o arkadaşlar. Şu gördüğünüz telefonda, bilgisayarda biz airdroplar yolunda da kazançlar elde ettiğimizi kanıtlarıyla gösteriyoruz. Arkadaşlar bakın, ben bunu Binance'a çektim. Keşke Bitget borsasına çekseydim. Onu da detayını söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın şurada Notcoin işlemlerini görüyorsunuz. Notcoin'i ben hemen Launchpad'de satışa başladığı an on beş sıfır Türkiye saatiyle on beş sıfır kırk üçüncü saniyede nereden okutmuşum arkadaşlar? Şuradaki rakam sıfır nokta sıfır yüz on sekiz sentten okutmuşum. Yani şuradaki tepelerde okuttum arkadaşlar. Çıkar çıkmaz. Bakın şöyle on beş dakikalık şeyleri alalım. Şuralarda okuttum. Yani zirve yerlerde bir yerde okuttum. Ha bu rakamlarda da gördüler ama onlarda yaklaşık beş on saniyelik şeyler var. O kadar da hızlı olamadık maalesef. Ve peki ne aldık? Toplamda arkadaşlar on altı bin taneydi. Az ön-, az önceki videoda da bahsetmiştim. on altı bin tane airdrop almıştık. Burada ayrıca launchpad yapıldı ama launchpad'lere katılmadım. Gerek yok, zaten elimizdeki yeterliydi. Peki ne kadar aldık arkadaşlar? Şurayı hesapladığımızda yüz otuz yedi, yüz elli, pardon, yüz kırk yedi, yüz altmış, iki yüz on iki küsuratlarla iki yüz on üç dolar. Yani şuradaki rakam. Cepte. Peki hocam niye sattın? Arkadaşlar bakın launchpad'lerde <clears throat> özellikle büyük borsalar bir anda giren coinlerde hızlı satışlar olur. Hele beleş airdrop falan verdiyse satışlar olur. Sonrasında arkadaşlar günlük e, eğer boğa sezonundaysa şöyle bir ufak dalgalama olur, bir düşüş olur. Ve benim tahminim burada da bir düşüş olacak. O rakamlara da düşmesi gerekiyor. Yani videoda söyledim sıfır nokta sıfır üç sentlerde ayı sezonuna geldiğinde onun aşağısına da düşecektir. O rakamlarda olması lazım. Tabii ki Notcoin geliştiricileri kendini geliştirdikleri takdirde çok daha büyük rakamlar olabilir.
Bitget'e çekseydim ki Bitget ile ilgili ne dedim? Şurada videoda arkadaşlar Bitget borsası, şu üç borsayı özellikle tavsiye ediyorum dedim. Bitget'in airdrop'u var dedim. Bakın Bitget Türkiye'de gelişecek dedim. Bitget'e çekseydim arkadaşlar o saatlerde, yani tam çektiğim saatlerde burada yaklaşık bir yüz dolarda kafadan kar edebilecektik. Yani üç yüz dolar civarında bir kazanç elde edecektik. Peki arkadaşlar, ya param yok. Ben bu işleri hani yatırım yapmak istemem, yani yatırım yapacak gücüm yok. E ne yapacak? Arkadaşlar airdrop kovalayın. Uygulama kovalayın. Şu telefonda saçma sapan bazen videolar izleyerek zamanınızı harcıyorsunuz. Bazen video izleyerek de para kazanabilirsiniz. Ben Notcoin'de arkadaşlar günde birkaç kere geldim. Böyle birkaç kere parmak hareketleri işte. Ne yaptık? Tıkladık ve biriktirdik. Daha da çok biriktirebilirdik ama sürpriz oldu. Ee, çok umutlanmamıştık. Çıktı. Ha, hiç beklemediğiniz tokenler, hiç beklemediğiniz projeler bu piyasada bir şekilde değer görebiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu tip uygulamaları kaçırmayın. Bu tip airdropları kaçırmayın. En güzel airdroplar borsa airdropları. Şu telefonda gördüğünüz uygulamalar, Telegram uygulamaları, bunlar da gerçekten güzel kazançlar elde edilebiliyor. Ben iki senelik bu e, boşluk içerisinde tabii ki airdroplara katıldım. Küçük çaplı airdroplar kazandıklarımız da oldu. E, buradaki gibi iki yüz doların daha üstünde yaklaşık ben bir airdropta bin üç yüz dolar, bin üç yüz dolara yakın kazanç elde etmiştim. Kazançlar da elde ettik. Dolayısıyla sermayeyi biriktirmek gerekiyor. Çünkü boğa geliyor arkadaşlar. Peki hocam başka var mı? Arkadaşlar garanti diye bir şey yok ama ben şu Blum uygulamasına, neredeydi? Şu Blum uygulaması, bu videoda izlemenizi tavsiye ediyorum. Blum uygulamasına güveniyorum çünkü bunun geliştiricileri Binance'da üst kademe yöneticileriydi ve e, fikirleri de çok güzel. Aslında hani meme coin değil. Gerçekten şahane bir fikirleri var. Yaparlarsa burada da güzel kazançlar elde edilebilir. Ben buraya günde, onu da yine şu videoda bahsetmiştim. E, bir gün önceki videoda bahsetmiştim. Geliyorsun telefonuna sekiz saatte bir tıklıyorsun. beş tane arkadaşına tavsiye ediyorsun. Anlatıyorsun. Aynı yöntem. Ha ben arkadaş bulamıyorum. Yardımcı olun. Gel arkadaşım benim bizim Telegram grubumuza. Orada istediği kadar, istediği kadar derken yani arada sırada gel. Linkini paylaş. Ekip yapmaya çalış. Bu kadar basit arkadaşlar. Peki var mı hocam elimizde şu anda Telegram uygulaması? Arkadaşlar Notcoin'in kardeşi sayılabilecek tam tersi aynı mantıkla e, ortaya çıkmış bir uygulama daha var. O da ne?
YESCOİN. Şaka gibi. Zaten adı üstünde. Şaka coinler. Şaka gibi arkadaşlar. Bakın burada ne? Şurada bir canavar gibi bir şey var. Dolaşıyor. Sizin adınıza topluyor. Telefonunuz açık dursun. Ha, bitti mesela. Burada boost'a geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada hemen fullüyorsunuz. Tamam mı? Burada ne oldu? Bakın kendi kendine. Bazen telefonda ben de uğraşıyorum canım sıkıldığında. Bunu yapıyorum. Yine Earn bölümüne gelip arkadaşlar şurada çeşitli görevler var. Bunları yapıyorsunuz. Puanlar topluyorsunuz ve seviyenizi yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınızın aynı şekilde uygulama indirdiklerindeki kazançlardan yine referanslar vesairelerden kazançlar da elde edebiliyorsunuz. Hocam ben referans bulamam. Buyurun arkadaşlar, TEKNOKAZANC sohbet grubumuza, WhatsApp grubumuza gelin. Linkinizi bırakın. İlla ki birileri denk gelir. Yakın çevrenizde olur, olmaz. Bizim grupta da denk gelebilir arkadaşlar. Tabii burada biz araştırmaya çalışıyoruz. Olabilecekleri kestirmeye çalışıyoruz. Yatırımsız bir şekilde kazançlar elde etmeye, sermayelerimiz, sermayemizi çoğaltmaya çalışıyoruz. Çünkü boğa sezonu gelecek arkadaşlar. Bu arada, bu arada arkadaşlar yine videomuzun e, açıklamalar bölümünde YESCOİN ile ilgili de linki bulabilirsiniz. Diğer e, uygulamalarda bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu videonun altında TEKNOKAZANC Sohbet grubunda bulunan arkadaşlarımız TEKNOKAZANC Sohbet grubundaki Telegram isimleriyle bir yorum bırakırlarsa iki arkadaşımıza Notcoin'de kazandığımız iki yüz on dolarlık arkadaşlar şurada iki yüz on dolarlık kazancı ne yapacağız? elli dolarını biz TEKNOKAZANC YouTube kanalındaki takipçilerimizin içerisinde Telegram grubumuzdaki arkadaşlarımıza dağıtacağız. Bundan dört yıl evvel, beş yıl evvel çekilişlerle coinler dağıtıyorduk. Yine dağıtmaya başlayacağız. Çünkü paylaştıkça daha çok kazanılıyor. Paylaşın, kazan. Biz o mantıktayız. Ama en önemli hedefimiz şu arkadaşlar. Öğreneceğiz. Öğrenmeden kesinlikle bu işlere girmeyeceğiz. Öğrenip uygulayacağız. Kaybetmemeyi öğreneceğiz ve kazanacağız. Bu kadar basit. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, sizler de bizler gibi öğrenip uygulayarak kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, bildirim zilini açın ve sosyal medya hesaplarımızda lütfen bizleri takipte kalmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.